Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, on üç on dokuz Haziran haftası. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bakalım bu hafta boğa burçları nasıl etkiler alacak? Hafta başında gerçekleşen dolunay gelir ve giderleriniz, ekstra gelirler ve borçlar alanını tetikliyor. Gelecek hedefleriniz, hayalleriniz için harcamalar yapmış olabilir ve karşılığını alamıyor olabilirsiniz. Bir arkadaşınıza borç vermiş ve bu konuda hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Gelirleriniz, harcamalarınızla ilgili düşünüp planlar yapacağınız bir aylık döneme giriyorsunuz. Nitekim kariyerinizden gelirlerinizle ilgili otoritelerden destek alabilir, hak edişlerinizi alabilirsiniz. İlişkiler, motivasyon alanlarınız, maddi konular ve sağlığınızla ilgili destekler olabilir. Bu hafta şifalanabilirsiniz. Kariyerinizdeki sorumlulukları unutmayın ve fazla dağılmamaya özen gösterin sevgili boğalar. Hafta genelinde maddi unsurlar öne çıkıyor. Genellikle ortaklık kurduğunuz kişilerle parasal alışverişler yapmanız mümkün. Arkadaş çevrenizle bağlantılı bir fedakarlık teması da e, vurgulu bu hafta. E, hafta sonu ve e, civarında ise e, aşk ve ilişkilerde biraz zorlayıcı durumlar beklenebilir. Özdeğer kaybına ve depresif etkilere açık olacaksınız. E, buna dikkat edin. on iki Haziran'da Venüs-Uranüs yükselen e, evinizde e, kavuşum yaptı. Aniden aklınıza gelen fikirlerinizi uygulayabilirsiniz. Aniden bir evlilik teklifi alabilir, dış görünüşünüzde değişiklik yapabilirsiniz. İşsizseniz e, işe başlama şansını yakalayabilirsiniz. Uranüs sizin e, yükselen evinizde iki bin on sekizden beri transitte olduğu için siz hayatta yapmam dediğiniz şeyleri kendinizi yaparken bulmuş olabilirsiniz. Paylaşımlı mal ve paralarla ilgili gündemler odağınıza gelebilir bu hafta. Borç, krediler, ortaklı işler, miras, sigorta, vergi ve kredi işlerinizi halledebilirsiniz. Sizden saklanan sırlar varsa ortaya çıkabilir. Psikolojik yönden derinleşebilir ve önceden sorgulamadığınız şeyler üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Sağlığınızda da daha çok ilgilenmeniz iyi olacaktır. Cerrahi işlemler gerçekleşebilir eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa ve dişçi ziyaretleri yapabilirsiniz. Sizi kıskananlar ortak, eş ve danışmanlarınızdan kişilik haklarınıza saygı göstermelerini isteyebilirsiniz.
Bu en doğal hakkınız. Bunu konuşmak için en uygun anı kollayın. Kendi değerinize odaklanmak istiyorsunuz ve bu da en doğal hakkınız elbette. Aklınızda bir iş projesi varsa buna devam edin ve hızlandırın. Bu konuda sorun yok. Yardım isteyenlere yardım etmekte de bir sorun yok. Haftaya e, Dolunay'ın e, etkisi damga vuracak. Ayrıca Satürn de retroda zaten. Uzun süredir aşk bekleyenler için ruh eşi bağlantısı olan bir yerleşim var. Çok ani sıra dışı ilişkiler başlayabilir. Bu ilişkiler özdeğer, madde, para, kaynaklar gibi konularda değişimler, yenilikler getiren, farkındalık kazandıran deneyimler içeren ilişkiler olacaktır. Ay düğümleri boğa akrep aksındayken başlayan ilişkiler içinse kriz getiren ilişkiye devam mı tamam mı dedirten e, deneyimler açığa çıkabilir. Defalarca düşünüp kendi başımıza kalktığımız alanlarla ilgili e, yaşadığımız acılar, yaralar, deneyimler tetiklenebilir. İlişkilerde canımızı acıtan her şeyi fark edip şifalandırmayla ilgili bağlantılar var. Yoğun bir öfke, kızgınlık, agresyon enerjisi açığa çıkarsa e, burada ne kadar e, bu beni acıtıyor ve bunu nasıl şifalandırabilirim sorusu e, gündeminize gelecek. Retro gezegenli ve ay düğümleri bağlantılı işaretler karma yaratmaya çok uygun bir zemin olduğunu, o yüzden de her eylem ve hareketin e, etik olması gerektiğine vurgu yapıyor yay dolunayı olduğu için. Retro Satürn ve Retro Plüto bedel ödeten enerjiler olduğu için benim değil Yaradan'ın iradesine göre olsun sözü daha sonra sonuçları zorlayıcı olacak. Düşüncesiz söz, eylem ve hareketlerden korumaya yardımcı olabilir. Hayata bakış açılarımızda, yakın çevremizde, sisteme, ilahi adalete, her türlü bilgiye, aklımıza bu konularda gerçekçi olmayan düşüncelere, kendini kandırmaya dair bağlantıları yüksek olan dolunay haritası teslimiyetle şifalanmaya davet ediyor. Kendime e, hakkımı iade ediyorum. Varsa yaptığım haksızlıklar, yaptığım dedikodular, yargılar, yalanlar, zarar veren e, fanatik düşünceler, inançlar, bunların farkındayım. Kendime itiraf ediyorum ve bağışlanıyorum. Evet, Satürn Retrosu'nun etkileri bunlar sevgili boğa burçları. Satürn Retrosu boyunca kariyer alanınızda, statüsel pozisyonlarınızda etkileyecek işveren ve otorite figürleriyle ilgili konularınıza düzen getirmeye çalışacaksınız. İş ve kariyer hayatınızı etkileyecek bu dönemde önemli kararlar verecek ve seçimler yapacak olabilirsiniz. Alacağınız kararların ve seçimlerinizin sizi doğru ve gerçekçi sonuçlara götürmesini sağlamalısınız. Çünkü bu dönemdeki yapılanmanız kariyer hayatınızın geleceğinde belirleyici olacaktır. Yay dolunay haftasındayız. Sizden gizlenen birçok şeyin ortaya çıkması söz konusu. Dolunay prensibi gereği aydınlanmalar içinde olacaksınız.
Öz değerinizi korumalısınız. Aşırı vicdanlı olmak size zarar verebilir. Para piyasalarında bir takım sıkıntılar oluşabilir. Alım satım yapacakların dikkatli olması gereken bir hafta. Yatırım konularında riskleri fark etmeniz gerekecek. İletişimde ise baskıcı ve sert enerjilerin hakim olacağı bir haftadasınız. Sonlandırmak istedikleriniz konusunda iyice düşünün. Gelişmeleri doğru yorumlamak önemli olacaktır. Zira bu hafta inandıklarınız konusunda hem sınanabilir hem de incinebilirsiniz. Olayları değerlendirirken etrafınızda sizi manipüle edecek kişiler olabilir. Karşı taraf kendi çıkarları için tutucu davranabilir. Hareketsiz ve eylemsiz kalanlar bu hafta zorlanabilirler. Hayatınız için, kendiniz için mücadeleden asla vazgeçmeyin. Hafta başı itibariyle ilişkilerinizde durgunluk, durağanlık devam ediyor olacak. Zihinleriniz ilişkilerde ne yöne gitmeniz, neyi seçmeniz gerektiği konusunda henüz net değil. Zaman yavaş akıyor ya da ilerlemiyor, yerimizde sayıyor gibi de hissedebiliriz bu hafta. Havada bir miktar böyle depresif, karamsar bir e, enerji söz konusu. Ama bu enerjiye kulak asmayın. Kendinizi kaptırmayın. İyimser duygu ve davranışlar geliştirmeye ve onları hafta boyunca korumaya çalışın. Zira birbirinizi suçlamaya, eleştirilerde bulunmaya meyilli bir haftadayız. Sanki hiçbir konu ilerlemiyor gibi hissedeceğiz. İlişkilerdeki aksaklıklardan kaynaklı yanlış anlaşılmalar, yanlış kararlar almanıza neden olabilir. Uyarmak isterim bu konuda. Bu hafta kendinizi koruyun ve sizi olumsuz etkileyecek düşünceleri kafanızdan uzaklaştırın. Aynı zamanda kendinizi karşı taraftan gelen ayakları yere basmayan taleplerden de uzak tutun. İradenizi neyden yana kullanacağınızın önemli olacağı süreçler çalışmakta. Lütfen yapıcı olun bu hafta. Satürn retro onuncu evinizde. Bu da kariyer konularında yeni düzenlenmeler yapacağınızın çağrısını yapıyor. İş konularında beş aylık süreçte sağlam bir temel ediniyorsunuz. E, iş yerinde otoriter figürlerle mücadele vermeniz gerekebilir. Uzun zamandır beklediğiniz terfi de bu süreçte gerçekleşebilir. Anne ile ilgili konularda sınanabilirsiniz. E, çevreniz tarafından daha disiplinli tavrınız fark edilebilir e, sevgili boğalar. E, kariyerinizle ilgili aklınıza takılan yeniden önünüze geliyor. Hala bir düzen oluşturamadığınız ya da kariyerinizde ne yöne gitmek istediğinizi bilmediğiniz noktalar varsa bunlar yeniden önünüze gelecek. Yeniden gözden geçirip hedef belirleme vakti sizin için bu hafta.
Uzun süredir beklediğiniz bir kariyer fırsatı varsa karşılaşabilirsiniz. Fakat iyileştirmeniz gereken bazı durumlar varsa da Ekim ayına kadar sabırlı ve sükunetle çalışmanız Ekim ayında size ödülünü sunacaktır. Satürn Retrosu'nun etkilerinden bahsediyorum. E, mücadeleci olmalısınız ve göze alamam dediğiniz her şeyiyle bu süreçte yüzleşebilirsiniz. Kararlı olun ve harekete geçin sevgili boğalar. Ödül sizin olacak. Haftanın günlerine e, kısaca bakacak olursak, e, Dolunay eksenine girdiğimiz bir haftaya başlıyoruz. Pazartesi günü enerjimiz oldukça yüksek, hayata daha pozitif, keşifçi ve özgürlükçü yaklaşabiliriz. Hastalıklardan arınmak, şifalanmak, ruhsal yaralarımızı iyileştirmek, dertleşmek için de harika bir gün e, pazartesi. Salı gününe bakarsak on dört elli birde Dolunay gerçekleşiyor. E, sınırlarımızı aştığımız, yaşadıklarımızı anlamlandırdığımız, iyileştiren, şifalandıran bu süreçte gerçekçi adımlar atarak kolaylıkla ilerleyebiliriz. Hafta boyunca aşırı iyimserlikle kararlar almamaya, abartma, yanlış anlama, öz aldatma ve beklenti enerjisine girmemeye dikkat etmeliyiz sevgili boğalar. Ee, çarşamba günü ise iki buçuk gün boyunca çarşambadan itibaren içsel ihtiyacımız, sorumluluklarımız ve hedeflerimize odaklanmak, sınırlarımızı korumak, mantıksal hareket etmek ve saygınlık olacak. Tüm bunları yaparken sabırlı, planlı hareket etmek, verimli ve sakin bir gün geçirmenizi sağlayabilir. Gün boyunca hız ve dikkatsizliğin getirebileceği kazalara karşı da temkinli ve dikkatli olmalısınız. Perşembe günü ise sizi ileriye taşıyan sevgi, uyum ve özdeğer enerjinizi güçlendirecek, bolluk bereketinizi artırmaya vesile olacak kadersel kişi ve olaylarla Perşembe günü karşılaşabilirsiniz. Sizi besleyen ve yenileyen aşklara başlayabilir. İlişkilerinizi onarabilir, önemli görüşmelerinizi, taleplerinizi yapabilir, finansal işlerinizi halledebilirsiniz. Sanatsal faaliyetler, yaratıcılık, dekorasyon, güzellik, alışveriş gibi konulara da yönelebilirsiniz. Hafta boyunca etkilerini hissedeceğiniz bu enerjilerde önemli olan gerçekçi hayaller kurmak. Beklenti enerjisiyle yola çıkmayın. Cuma günü ise hafta sonuna kadar, yani pazar gününe kadar içsel ihtiyacınız, sosyalleşmek, ekip çalışmalarına katılmak, üst akılla düşünmek, vizyonlar üretmek, bireysel alanınızı korumak olacak. Eğitimlere başlayabilir, teknolojik konularla ilgilenebilir, internet ve medya ile alakalı işler yapmak, ilgilenmek için de destekleniyorsunuz. Aynı zamanda terapi ve doktor randevularıyla da bugününüzü geçirebilirsiniz. Cumartesi günü istekleriniz için sabır, motivasyon ve kararlılıkla harekete geçebilir. Tüm sorumluluklarınızı kolaylıkla halledebilirsiniz. Zamanı verimli kullanabilirsiniz. İş, eğitim, iletişim, medya, sosyalleşme, ekip çalışmaları için uygun olan bir gündesiniz. E, sanat, estetik, bakım, kuaför, alışveriş için de e, cumartesi günü pek uygun olmayacaktır.
Akşam saatlerinden itibaren yirmi iki Haziran'a dek ilişkilerde ve mali alanlarda gerçekçi olmak, sorumluluk almak, değerlerimizi korumak önem kazanırken zaman zaman değersiz, sevgisiz, baskı altında hissedebiliriz kendimizi. Ve kendimizi eleştirmekten ziyade öz değerimizi yükseltmeye odaklanmalıyız. Pazar günü güzel, uyumlu, akışta bir güne başlarken bugün tüm sanatsal, ruhsal ve yaratıcılık alanlarıyla ilgilenebilir. Aynı zamanda şifa çalışmaları yapabiliriz. İlham enerjimizi yükseltirken hayatın her alanına güzellikler katabiliriz. Sezgilerimiz ise en güçlü pusulamız olacaktır.
Ancak
Ancak gün genelinde zaman zaman hissettiklerimizi sözcüklere doğru biçimde dökemeyebilir, kararsızlıklar da yaşayabiliriz. Ne zaman? Pazar günü. Bugünü sessiz, inzivada veya su kenarında geçirmek, hissederek, anlaşmak ruhunuza çok iyi gelecektir. Videomuzu dolunay niyetiyle sonlandıralım. Dolunayın enerjisinin hayatıma sevgi, şifa ve bereket getirmesini seçiyorum. Kendimi yeni ve harika deneyimlere açıyorum ve bunların kolaylıkla yoluma çıkmasına niyet ediyorum. Evet, niyeti bir defa içten etmeniz yeterli.
Bütünün hayrına olsun, şifa olsun, şükürler olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.